Ghastlar, Nether'da bulunup dev alev topları atan yaratıklar. Muhtemelen siz de Ghastları hiç sevmiyorsunuz ve çok sinir bozucu buluyorsunuz. Ama size bu videoda Ghastların eskiden yaşayan insanların ruhu olduğunu ve onlara üzüleceğinizi söylesem ne düşünürdünüz? O halde arkanıza yaslanın. Ghastların gerçek hikayesi başlıyor. YouTube profesörünün söylediğine göre videoyu izleyenlerin sadece %99.9'u abone oluyor. Yani şu an abone olmayan tek sen kaldın. Aşağıdaki kırmızı butona sert bir vuruş yaptıysan videoya geçelim. Ayrıca sana reddedemeyeceğim bir teklifim var. Öncelikle Minecraft'ın yıllar yıllar öncesinde yaşayan tarihini ve dayandığımız inşaatçı ırkını birazcık size anlatayım. Şu an oyundaki karakterimiz bundan yıllarca önce yaşayan insan ırklarından biri olan inşaatçılardan geliyor. İnşaatçılar bizden çok daha önce Minecraft evrenini deneyimlediler. Kırık portallardan Nether'a, hatta End'e de gittiler. Ama End'i bir kenara bırakalım, işimiz Nether'la. Kavurucu sıcağın hakim olduğu Nether'da madencilerin bir kısmı dayanamadı ve geldikleri portalı kaybettikleri için acı içinde öldüler. Üzerinde öldükleri Nether taşları madencilerin ruhunu kendine çekerek ruh kumuna dönüştü. Böylelikle devasa mezarlıklar haline gelen ruh kumu vadileri biyomu Nether'da hızla yayıldı. Hatta son sürümlerde gelen ruh kumu büyüsünü botunuza basıp ruh kumunda hızlanmaya çalıştığınızda bir şeyler dikkatinizi çekebilir. Evet, bunlar senelerce ruh kumuna hapsedilmiş ruhların dışarı çıkması için zavallı bir çığlık. Zaten altyazıları açarsanız altta ruh kaçıyor olarak ifade ediliyor. Eğer ayağınızda ruh kumu büyüsü yoksa sizi de içine çekmek ister. Ruh kumuna girmemek için çabaladığınız için yavaşlarsınız. Peki ruhu kumların içine hapsoldu. Bedeni nerede derseniz güzel soru. Bedenleri iradeden yoksun kaldı ve solarak birer iskelet parçasına dönüştü. Ellerinde kılıçlarla yanmış iskeletler halinde görülen Wither iskeletlerine dönüştüler. Wither iskeletleri Nether'da dünyadaki gibi köylerin olmadığını fark edince yaşamını sürdürebileceği dev kaleler inşa etmeye başladı ve orada yaşadılar. Az önce bahsettiğim ruh kumlarından çıkan ve sizi içine çekmeye çalışan ruhlardan tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü bu gördüğünüz ruh bir yerlerden tanıdık gelebilir. Evet, bu Ghastların ta kendisi. Ruhlar bedenlerini kaybetti ve hepsi birer iskelete dönüştü. Ancak kumda sıkışıp kalan ruhlardan bir kısmı kaçmayı başardı. Bedenine tekrar ulaşamadığı için de Nether'da bulabildiği tek maden olan kuvars madeninden bir gövdeyle birlikte yaşamını farklı bir bedende sürdürmeye devam ediyor. Uzun yıllarca Nether'da yaşamak zorunda kalan Ghastlar artık dünyada yaşayamaz hale geldi. Ama hala bunu istiyorlar. Dünyada yaşamak için her şeyini verebilirler. Ruhlar Nether'da sıkışmışken dünyada yaşayan inşaatçılar teknolojilerini geliştirip istedikleri gibi Nether'a girip çıkabilecek konuma geldi. Onların varlığını görmek yıllarca çabaladıkları için Ghastlara bir öfke ve kıskançlık duygusu uyandırmaya başladı.
Ve tam da bu yüzden içlerindeki öfke duygusu hüzünle karıştı ve Ghastlar gözü yaşlı birer canavara dönüştü. Ne zaman Nether'a gelse ona dev alev toplarıyla saldıran Ghastların varlığını bilen madenci ırkı Ghastlardan bir intikam alınmasını istedi. Ama bu intikamı alacak olan inşaatçılar veya bir başkası değil, sizsiniz. Ghastlarla bir ittifak kurmalısınız. Huzursuz bir ittifak. Nether'dan bir Ghast kurtar, onu dünyaya güvenlice getir ve sonra onu öldür.